Merhabalar, For Life T V'de Konuşma Terapisi programımızın yeni bölümüne hoş geldiniz. Geçen bölümde afaziden bahsetmiştik. Afazinin nasıl gerçekleşebileceğinden ve insanlara bunun neler yaşatabileceğinden bahsettik ama çok giremedik. Bu bölümde de bir diyelim kaza geçirdi kişi ya da inme geçirdi. Beyninde herhangi bir, özellikle de sol bölgesinde, yani biz buna sol hemisfer diyoruz ama sol yarım küresi olarak da tanımlayabiliriz. Sol yarım küre neden bu kadar önemli dil konuşma terapisi için? E, burası dil ve konuşmanın simgelendiği, yönetildiği bölge olduğu için ki zaten eğer tümör sol hemisferimizdeyse, sol yarım küremizdeyse ya da inmemiz bu tarafta gerçekleştiyse o zaman zaten dil etkileniyor, dil konuşmamız etkileniyor. Bugün işte, e, bu problemleri yaşadıktan sonra neler, devamında bizi neler bekliyor onu konuşmak istiyoruz. Fiziksel olarak ya da öncül olarak neler? Mesela ben bir örnekle başlayayım, hanginize başlayayım? Spontane olsun. Diyelim, e, altmış yaşında bir danışanımız var ve inme geçirdi.
Hı hı.
Neler bekliyor bizi? İlk dönemindeyiz. Yani bunu şey yapabilirsin, spontan.
Ha, tamam.
Benim beklentim şey aslında birazcık da hani hemen dil konuşma alamayabilir bu kişi. Çünkü öncül başka ihtiyaçları var.
Kesinlikle hayati risk taşıyan bir durum varsa tabii medikal bir tedaviye öncelik sağlamamız gerekiyor. Ee, onun dışında hasta zaten taburculuk dönemi de olabilir, hastanede yatış dönemi de olabilir. Dil ve konuşma terapisi başlayabilir. Bunun dışında fizik tedavi alabilir, ergoterapi alabilir hasta, psikolojik olarak destek alabilir hastalar. Aklıma başka bir şey gelmiyor.
Yani şöyle, e, ben şunu söylemek istedim birazcık da. Biz mesela ne kadar çabuk, e, hasta ya da danışan dil konuşma terapisine ulaşabilirse o kadar faydalı diyoruz. Çünkü, e, bu kişinin en başından daha yoğun bakım döneminden aslında alternatif destekleyici iletişim tarzı, mesela ailesiyle iletişime geçmesi gerekebilir, hemşireleriyle, doktoruyla iletişim geçmesi gerekebilir. Ta hani oralardan bizimle buluşmasını temenni ediyoruz ama bazen bazı, e, danışanlarımızın ya da hastalarımızın durumu bu kadar stabil olmuyor. Yani gözü alternatif destekleyici iletişimi görebilecek kadar bir durumda olmuyor. İlk önce danışanın, hastanın stabil hale gelmesi lazım. Yani yaşamsal fonksiyonlarını devam ettirebilecek düzeye geldikten sonra evet, ondan sonra dil konuşma terapisinde bir iletişim kurulması lazım ki psikolog da bence onun devamıyla geliyor. Çünkü biz o kişinin depresif mi, agresif mi yoksa stabil mi duygu durumu olarak bilmeden nasıl psikoloğa yönlendirelim? Ya da bu ilaçla ilgili bir sıkıntısı mı var, ağrısı mı var, hemşiresiyle, doktoruyla nasıl iletişim?
Ama bu konuda zaten bu düzenleme yapacak kişi psikolog değil mi? Hani agresif mi, depresyonda mı?
Evet, aslında bunu yönlendirecek kişi o ama psikolog mesela şöyle oluyor benim, e, afazili danışanlarda yönlendirdiğimde, e, konuşma problemi varsa işi yönetmekte de zorlanabiliyorlar.
Hı hı.
Çünkü hangi kanaldan iletişime geçeceğini bilemeyebiliyor psikolog.
Hı hı.
O noktada beraber olmamız çok daha sağlıklı geliyor bana.
Şu an hatırladım. Şöyle bir durum vardı.
Bir ara gördüğüm bir danışanım vardı. Bana bir psikolog yönlendirdi. Hatta yardım istedi. Şöyle oldu. Evde çok ciddi problemler göstermeye başlamıştı ve ailesi bu konuda bir psikolojik destek almak istemişti. Adam gelmişti, konuşuyorlar ama bahs- geçen bölümde bahsettiğimiz hani adam bağlam dışı, hani o an bir şey bahsediliyor ama adam onunla hiç alakası olmayan bambaşka bir şeylerden bahsediyor ve anlaşılırlığı da her zaman o kadar iyi değil. Eee, ve tabii ki psikologla o kadar iyi bir etkileşim kuramamışlardı. Eee, o zaman o psikolog bana ulaşmıştı ve demişti ki hocam hani ben anlaşmakta zorlanıyorum. Hani belli bir süre sizin almanızda fayda var. Hani sizin görmeniz gerekiyor bence demişti ve biz bir süre o adamla çalışmıştık, yönlendirmelerimizi yapmıştık. Sonrasında evet bir tık daha iyi düzeye geldiğinde ondan sonra psikologla beraber çalışmaya başlamışlardı. E, o zaman hem biz hem ben alıyordum hem psikolog alıyordu. E, ve o şekilde ilerlemişti. Sonrasında ben seanslarımı azalttım çünkü artık biraz biraz daha toparlamıştı. Aileye devrettim. Sonra psiko-, psikolog devam etti. O, onlar o problemi çözdüler. Ama bu süreçte Heh, aynen öyle.
Evet, yani psikoloğun önündeki engeli kaldırmış olduk. O da işini yapabilsin.
Ama benim bir hastamda da şöyle bir durum yaşadık.
Kesinlikle.
Tamam, hasta iletişim kurma noktasında zayıftı, becerilerin çoğu bozulmuştu ama o psikoloğun oraya gelmesi onu daha çok motive ediyordu. Çünkü o psikoloğun orada iki dakika da olsa sohbet etmeye çalışması, ilgilenmesi, konuşması ona daha iyi geliyordu ve bu multidisipliner yaklaşım gerektiren bir konu
Tabii ki beraber olması gereken
Tabii ki.
ve hani ortak bir karar get- gerektiriyor.
bir şey.
Evet.
Evet, mutlaka. Yani o noktada işte ki herkesin, hep bunu söylüyorum, benim en çok yakındığım konu sanırım bu. O noktada kim kimle beraber çalışması gerektiğini bilecek. Yani temelde şey var, tabii ki doktor, hemşire bu ekipte.
Evet.
Hı hı.
Fizyoterapist zaten kesinlikle bu ekipte. Ama psikolog ve dil konuşma terapisi bu noktada belki bazen hatırlanmıyor olabilir ya da ulaşılması kolay olmuyor olabilir. Ee, zaten bu videolarda bunun için var. Yani umarım gerekli...
Bu bir takım oyunu aslında.
Evet,
Tabii ki de
Kesinlikle.
evet, bir takım.
yani hani o depresifken ben onu açmakta zorluk çekip terapime devam edemeyebilirim. Konuşma ve birbirini anlayamayacaksa psikologla danışan onlar problem yaşayabilir. Hep beraber bu işi yürütüp aslında çok güzel ilerlenebiliyor.
Arkadaşlar ben dış ses olarak kafama takılan bir şey sormak istiyorum. Ergoterapi diye bir şeyden bahsedildi. Bu nedir?
E, ergoterapi aslında hani buna ergoterapistler kızıyor muydu hatırlamıyorum ama iş ve uğraşı terapisti olarak da geçiyorlar. Evet, bu isimden çok daha fazlasını yapıyorlar. Ama ben şu an hani afazili danışanlarımız için özellikle söylüyorum. Kişilerin, e, günlük yaşam becerilerini diyelim. Sol taraf hasarlanmış bir kişinin beyindeki çaprazlanmaya bağlı olarak sağ taraf etkileniyor. Kolu etkilendi ve hareket ettiremiyor. E, bacağı etkilendi ve hareket ettiremiyor. Diyelim kolumuzda biz çok rahat sağ tarafını kullanan bir insan olarak kaşıkla çorba içmek, çatalla yemek yemek. Bu kişi bunu yapamıyor hale geliyor.
Aslında hani biz duygu durum, depresyon bir sürü şeyden bahsediyoruz ama çok temel bir ihtiyacını karşılamıyor. İşte ergoterapist bu noktada öyle uyarlamalar yapıyor ki yaşamda bu, e, farklılıklarını ya da, hmm,
Yaşam konforunu arttırma diyebilir miyiz?
Yaşam konforunu artırmak, evet.
evet, aynen yani evet bazı araçlar geliştiriyor ya da ona belli pratik şeyler geliştiriyor ve sağ kolunu kullanamıyorsa ona daha pratik bir şey yapabiliyor. Ya da benim çok güzel bir öyle denediğimiz bir şey var. Bir danışanımızın, ımm, su içmeyle ilgili bir problemi vardı ve bardağı şöyle kaldırıp içmesi problemdi. Biz de, e, tabii fikir alarak bardağın bir kısmını kesmiştik ve onun içmesini kolaylaştırmıştık. En basit örneği bu olabilir.
Bir de kıyafet giyme, çıkarma, bunlar için de pratik yollar
Yani bir sürü yani evet, evet.
Kalem tutma.
gösteriyorlar.
Hani biz uzmanı değiliz ama onlarla beraber çalışmamızdan bildiğimiz kadarını aktarabiliriz ancak.
Aynen. Evet.
O noktada yaşamda, e, konforunu arttırmak için bence çok güzel söyledin. Yaşam konforunu arttırabilmek açısından alternatif şeyler sunan bir, e, meslek elemanı.
Meslek.
Evet.
Dediğimiz gibi çok daha fazlasını yapıyorlar ama temelde bize böyle dokunuyor faydaları.
Evet. Duyusal ihtiyaçlarla vesaire de özellikle çalışıyorlar.
Hı hı.
Yani işte kişilerin sıcak, soğuk, sert, yumuşak gibi şeylere karşı hassasiyetleri olabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Yüksek ses, alta, alçak ses, çok ışık, az ışık vesaire gibi bu konularda destek sağlıyorlar. İşte ilkokul dönemlerinde ya da işte bu afazide kalem tutma becerileri vesaire ol-, ı, kaybedebiliyorlar ya da edinememiş olabiliyorlar.
Hı hı.
Onların o ince motor becerileriyle de destek oluyorlar.
Müthiş bir eleman yani.
Onlar
O
Müthiş bir
Evet,
da bu
eleman gerçekten.
o da ekibin aslında, evet, kesinlikle.
takım takım oyuncularımızdan önemli biri.
Kesinlikle.
Evet.
Kesinlikle öyle.
Keşke hep beraber çalışabilsek.
onlar da bizim gibi her yaş grubuyla çalışıyorlar.
Evet.
Çalışabiliyor, aynen, aynen.
E, bir şey eklemek istiyorum. Şimdi hani, e, Dilara Hocam şeyi söylemişti. Yaşamsal faaliyetler demiştik. Geçen bölümde de bir tık değinmiştik. E, kişinin önce hayatını devam ettirebileceği düzeyde desteğini alması gerekiyor. İlk inmenin ya da işte problemin başladığı dönemlerde, ameliyat sonrasında. Bu dönemde bunlardan en önemlisi bence yeme problemi. Bununla ilgili bazı, eğer ki kişinin bilişi yeterli değilse işte
Evet.
Ne, N G.
Pegle ya da nazogastrik tüple mi demek?
Evet, evet, aynen, aynen.
Hı hı.
Onları kullanıyorlar ama bunlar da belli bir süre sonra artık aileler daha normal beslenmesini talep ediyorlar ve bizler bu dönemde de devreye giriyoruz. Yutma terapileriyle kişinin, e, yutma becerilerini geliştirmeye çalışıyoruz. Daha farklı kıvamlarda onların, e, tüketebileceği ürünleri, besinleri oluşturmaya ve, e, onların normal yutma becerilerini kazandırmalarına da yardımcı oluyoruz. Bu noktada hani o yaşamsal faaliyet kısmında da görev aldığımızı söyleyebilirim.
Evet, ben ona birazcık şey girmek istedim. Mesela duygu durumu, evet, problemlerinden bahsettik.
Hı hı.
Fiziksel problemleri zaten mutlaka oluyor. Sağ yan, sağ kolun tutmaması bazen tüm vücudu etkileyen problemleri de olabilir. Bununla birlikte bunlar bir kassa aynı şekilde, e, sesleri de etkilenebilir. Çünkü ses üretimini de kaslar sağlar.
Hı hı.
Aynı şekilde yutma, yutmayı da kaslar sağlar. Bunlar da etkilenebilir. Çünkü beyin zaten Küçük bir yapı ve hepsi birbirine yakın fonksiyonlar.
Kompleks.
Kompleks, evet.
Evet, aynen. Küçük ama kompleks bir yapı. Birbirine bu kadar yakın şeylerden tek başına afazi gördüğümüz zaten herhalde yani dizartri mesela, ona da diğer bölümlerde değinmek istiyoruz. Apraksi, bunların da eşlik ettiği çok oluyor. Ses bozuklukları ve yutma bozuklukları da etki ediyor.
İşte.
Evet.
Yani o, bunlar çok birbirine yakın oluyor. Evet, dediğin gibi yutma problemiyle karşılaşıyoruz. N G tüp dediğimiz nazogastrik tüp, burundan takılan ve bu şekilde beslenmesini sağlayan bir şey. Bu zaten uzun süreli kalamıyor. bir iki ay sonrasında doktorlar P E G takılmasını öneriyor.
Hı hı.
Ama başka şeyleri de var sanırım. Ya mideden ya, e, bağırsaktan besin alması gerekiyor ki hastanın kilo kaybı olmadan yaşamını idame edebilsin diye.
Hı hı.
Bu noktada da olmamız gerekiyor. Belki de, e, alternatif destekleyici iletişim yanında yutma terapisi de çalışmamız gerekebiliyor.
Evet.
Evet.
Aslında o kadar çok görev var ki dil konuşma terapisine, yani çok ihtiyaç var. Gerçekten başka
Beslenme,
Aslında fark.
bir şey diyemedim yani.
beslenme konusunda da şey var mı hocam peki? Yani bazı mineraller ya da bazı vitaminler bu hatırlama olaylarını kelimelere etkiler mi? Öyle bir şeyler var mı? Halk sorusu.
Buna, <laughs> buna bir şey diyemeyiz
Yani arkadaş
<laughs>
ama
hani
Evet.
şöyle,
ıspanak çocukken öğrendik ya, Temel Reis ıspanak yerdi de yok demir güçlenirdi falan. Mesela şey var ya, balık yağı çocuklar için, çocukların hafızası için bu konuşmayı etkileyen bir şey midir? Örnek veriyorum.
biz hep şey diyoruz ya, gelişim bir bütündür. Bence iyileşme de bir bütündür.
Hı hı.
Yani hani kişi, e, bir enerjisi varsa ya da bir enerjisi olacaksa uyumayla, yemekle, sağlığıyla ya da çalıştığı işle hepsiyle beraber o kişi oluyor ve enerjisi oluyor. Şimdi yetersiz beslenmede başka problemler ortaya çıkabilir. Yeterli beslendiği takdirde kişinin kendi beynini geliştirmesine, kendi vücudunu geliştirmeye daha fazla enerjisi olur. Daha basit anlatmaya çalışıyorum ama.
Evet ama genelde zaten şey de oluyor. Eee, bu tür hastalarda bir diyet programı da uygulanıyor.
Diyetisyen, onu diyecektim.
Evet,
Ekip
Ben de ona
aynen.
arkadaşımız da bir
girecektim.
Evet.
diyetisyen bir zaman, aynı zamanda yani.
Aynen. Yani bir diyet programı uygulanıyor ve kişilerin alması gereken besin miktarları, işte proteini, karbonhidratı her neyse bunlar ayarlanıyor ve kişinin alması gerekenin alınmasını sağlıyor. Ama bu dediğim gibi, e, bu normal bir beslenme düzeyindeyken olabiliyor. Şimdi kişiler, e,
N G'de de ama P E G'de de yine verilen
Mama.
ha, e, mamanın içeriği, evet.
mamanın gramajı, içeriğini onlar belirliyor.
Evet.
Ardından kişi normal hani yutmaya ve beslenmeye geçebilecekse onun zaten değerlendirmesini bir dil konuşma terapisti, e, fonksiyonel olarak inceliyor.
Hı hı. Evet.
İşte yutması sağlıklı mı? O zaman kıvam belirleyerek, yani kıvamdan kastımız nedir? Gidip direkt bir, em, karışık bir çorba, şehriye çorbası içmesi değil de hadi püre kıvamında ne patates püresi yiyebilir, yiyemez, bunun kararı verilip sonra terapiye başlanır. Ama bu bir birazcık yutma terapisi, e, bölümü.
Evet.
Yutma terapisi, yutma bozuklukları, yutma terapisi bölümünde ayrıca yaparız zaten.
Evet.
Şu an afaziden birazcık ilerlersek daha neler ekleme. Fiziksel, e, problemlerinden bahsettik.
Duygu durum problemlerinden bahsettik.
Duygusal bahsettik.
Ee, bunun haricinde altı aylık spontane iyileşmeden de bahsetmek istiyorum.
Evet, çok önemli.
Bu yapılan bir bilimsel çalışma. Beynin, e, ilk altı ayda spontan bir iyileşme dönemi oluyor. Biz bunu çok önem veriyoruz. Çünkü beyin iyileşirken biz onun iyileşmesine katkı sağlayalım istiyoruz. Yani birbirimize aslında faydamız var bu spontan iyileşmeyle.
Evet.
Diyelim o bir iz-, ilerliyorsa spontan iyileşme ya da iki ilerliyorsa biz onu terapiyle üç yapalım, dört yapalım ya da iki katına çıkartalım olarak görüyoruz. Ama işte buradaki problemimiz şu, e, ilk altı ayda yakalayamayabiliyoruz. Bana genelde bir yıl sonra diyelim, e, arandım, işte hocam şöyle şöyle durumumuz var.
Bir yıl, iki yıl.
Zaten dört beş ayı altı ayı yoğun bakımda geçmiş mesela kişinin.
Evet.
Anca eve çıkmış, anca yaşamsal böyle fonksiyonel şeylerini stabil hale getirmişler. Geç ulaşılıyor. Bir de az olduğumuz ve bilgilendirme de az olduğu için genelde fizyoterapistler bana bu konuda ulaşıyor. O çok güzel oluyor ekip çalışması adına.
Evet.
Ama yakalayabildiğimiz danışanlar da var.
Var.
O da çok güzel.
Evet, bir de ben şunu ekleyeyim. Hastaların zaten fiziksel anlamda çok iyi olmadığı için bir dil ve konuşma terapistine gidemiyor.
Evet.
O noktada
Evet, o da var.
Ulaşım aynen.
a aynen eve terapist çağırması gerekebiliyor. Yeterli terapist sayısı olmadığı için de hastalar bu konuda, ııı, terapi alamıyor.
Evet, terapiste ulaşım konusu zor yani şu an güç bir şey onlar için.
Evet.
Hani terapistin eve gitmesi de güç bir durum.
Hı hı.
Onların ulaşması da güç bir durum. Problem herhalde ayakta hastalarda olabiliyor bu durum.
Olabiliyor,
E,
Ağırlıklı olarak.
evet.
ayakta hasta gelip gittiği takdirde ya da hastanede yatılı haldeyken dil
Hı hı.
Hatılı.
konuşma terapisi.
Hastanede varsa.
Evet, gerek aynen o da hastanede varsa gerek yoğun bakıma gerek kata hani vizite çıkıyorsa olabiliyordur.
Evet. Hı hı.
Onun dışında aynen evlerde genelde alabiliyorlar.
Belki raporlandırma süreçleri olabiliyor. Hani evet,
Gelebiliyorsa rehabilitasyon merkezine
Hı hı.
rehabilitasyon merkezlerine.
gelebiliyor.
O da o çok o da ama gerçekten rehabilitasyonda afazi çok az.
O da ayaktan yani yine. Az.
Eee, aslında, eee, evet, eee, rapor alınsa iyi olabilir mi?
Evet. Evet, tabii olur.
Aslında olabilir.
Ama gelmeleri sıkıntı olduğu için problem.
Evet.
Hı hı.
Benim kırk danışanımdan bir tanesi afazi. Çalıştığım merkezler. Totalde kırk danışan alıyorsam biri gelebiliyor.
Evet.
Ama oran olarak baktığımda çok fazla.
O da, hani, aldığımızda mesela benim, eee, gördüğüm, çok ender görüyorum mesela. Eee, ayda bir kere ya da iki ayda bir kere anca görebiliyorum.
O zaten sistemin, e, farklılığı.
Çünkü sistemden kaynak Aynen.
Evet, o da sistemin başka bir yanlış tarafı.
Bir de hasta gelse de kliniğin fiziksel koşulları da o hastanın yürüme engeli varsa etkiliyor.
Evet, kesinlikle öyle.
Tabii evet, ona gelip gitmesi de bir
Aynen.
Yani
problem.
Mesela tekerlekli sandalye
engelli rampası vesaire
Evet.
gidiyorsa asansör.
gibi durumlar ya da giriş kattaki asansör olabiliyor. Giriş kattaki terapi odasının uygunluğu olabiliyor.
Hı hı.
Evet.
Eee, işte, bu çok fazla etken var.
Sizin işiniz çok zor. E yani bitmiyor değil mi?
Yok,
Bitmez,
Evet, evet.
bitmiyor.
bitmiyor şu an. Afaziden başladık hala <laughs>
Bitmiyor.
<chuckles>
devam ediyoruz.
Bir bölümün daha sonuna geldik galiba.
Evet, bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Ve herkese bu konuda faydalı olabildiysek, farkındalık yaratabiliyorsak ne mutlu bize. Ee, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızı beğenirseniz çok seviniriz.
Ve <laughs>
Aynen. Bu sefer başka biriniz başlatın ya. <laughs>
Bir, iki, üç.
Ekranlarınız
Ekranlarınız
Ekranlarınız aydınlık
aydınlık
aydınlık olsun.
olsun.
olsun.